Bak şimdi İhlas suresini okumaya, Allah Allah. Ulan var ya bu müjdeler size yeter ha. Siz şimdi sabaha kadar İhlas okursunuz. De nerede? Baksana hiç. Cabir radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Üç şey vardır ki her kim kıyamet gününde imanla beraber onları getirirse cennetin kapılarından dilediğinden girer ve hurilerden istediğiyle evlendirilir. Oo, mevzuya bak. Bunlardan biri diyor yakınının katilini affeden. Allah Celle Celaluhu'dan başka kimsenin bilmediği gizli borcu ödeyen. Şimdi bunun reklamları var. Herif bakkala gidiyor. Bakkalın veresiye defterini alıyor. Evet arkadaşlar. Bakkala geldik. Veresiye defterini yırtıyoruz. Hayırlı olsun. Ah, yırttık valla. Tamam. Like'larınızı bekliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu ne lan? Abi bu ne ya? Ya bu modeller çıktı. Teşvik için lan. Yürü. Git Teşvikiye Camii'ne. Bu ne ya? Abi yani bir adamın samimi olduğu arkadaşlar suratından anlaşılır. Açık konuşuyorum. Açık konuşuyorum abicim. Ne yaparsın? Gidersin gizlice kapatırsın. Bir paylaşım yaparsın. Arkadaşlar böyle böyle bir hadis-i şerif duydum. Ne güzel bir hadis-i şerif. Yanına bir şeyler de ekle ama. İşte sadaka vermek şöyle yapmış, birinin borcunu kapatmak böyle yapmış diye ekle. Ama yok babacığım, video çekecek. Bütün bor mahallenin bütün borcunu kapattı diyor. Mahalleliye diyor zarf dağıttı diyor. Ne yapalım abi, plaket mi vereceğiz sana ya? Git sevabını Allah'tan al ya. Ne konuşuyorsun sen? Nereden nereye? Ve her farz namazının arkasından on kere İhlas suresi okuyanlar. Her farz namazı, namaz bitti, tesbihat yaptın. En son amin dedin, dua bitti. on kere İhlas. Zor mu? Cennetin istediğin kapısından giriyorsun ya. Ya kaç dakikan alacak on tane İhlas suresi? En fazla üç dakika. üç. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bunlardan birini de yapsa olur mu? Ya Resulullah deyince Efendimiz aleyhisselatü vesselam birini de yapsa bu müjdeye erişir dedi ya. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Her kim farz namazının peşinden on kere İhlas suresi okursa muhakkak ki Allah Celle Celaluhu o kişiye rızasını ve mağfiretini vacip kılar. Ben diyor bu kulumdan razı olacağım ve onu diyor affedeceğim. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştur. Yanını yatağa koyduğunda, yatağa yattığım zaman ne yapıyormuşuz? Sağ yatıyormuşuz. Sünnet olan budur.
Yanını yatağa koyduğunda kitabın diyor, yani Kur'an'ın Fatiha'sını ve İhlas suresini okursa muhakkak ki ona diyor ölüm harici hiçbir böcek, hiçbir hırsız, hiçbir eziyet, hiçbir sıkıntı diyor ona diyor bulaşamaz, her şey de ondan uzak kalır. O gece bina başına yıkılsa, ecelin gelmediyse burnun kanamadan çıkarsın. Yatmadan önce ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yatarak Kur'an okunur mu? Okunur. Ayet var. Onlar ayaktayken, otururken ve yanların üzerine yatarken Allah'a zikreder diye ayet var. Ama okurken de böyle şey gibi bostan korkulu gibi yatmayın yani. On dönüm bostan yan gel Osman değil abi. Yatacaksın sağına, bacaklarını hafif kıracaksın. Kendine doğru biraz çekeceksin bacağını. Dikkat et. Yine bak şimdi burası çok acayip. Cuma günü. Ayda bu hadis-i şerifi kime söyle? Yani bunu Allah dostları, Evliyaullah söylüyor. Cuma günü bin kere İhlas suresi okumayı müstahap görmüşlerdir. Arkadaş okuyabilene farz değil, vacip değil. Okursan götürüyorsun ama. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Her kim bir kere İhlas suresini okursa kendisi mübarek kılınır. İki kere okursa kendisine ve ailesine bereket yağdırılır. Üç kere okursa kendisine, ailesine ve komşusuna bereket verilir. Her kim diyor on iki kere İhlas suresi okursa buna mukabil Allah Celle Celaluhu kendisi için on iki köşk bina eder ve hafaza meleklerine yazan meleklere onlar der ki cennette haydi gidelim kardeşimizin köşklerini seyredelim derler. Her kim yüz kere İhlas suresi okursa kul hakları ve kan davaları hariç yirmi beş senelik günahları kendisinden silinir. Her kim üç yüz kere İhlas suresi okursa her birinin harp sahasında hayvanı boğazlanmış ve kanı dökülmüş olan dört yüz şehit sevabı yazılır. Her kim bin kere İhlas suresi okursa cennetteki gideceği mekanı, mekanını, makamını dünyada görmeden diyor onun diyor canı çıkmaz. Ölmeden önce Allah Celle Celaluhu bak sen buraya gideceksin diye bunları hak ettin, bunları kazan diyor, ona gösterir. İbn Asakir Tarih-i Medeniyeti Dimeşk'te geçer. Hakem İbni Cahl radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam bir sabah namazının peşine bizim yanımızdan geçerken bak Efendimiz aleyhisselatü vesselamın duyduğu şeyi anlatıyor sahabe Efendimiz. Diyor ki Allah Resulü şöyle söyledi. Her kim sabah namazını kılar, konuşmadan on kere İhlas suresi okursa o gün diyor ona okuduğu surelerin sevabına hiçbir günah ulaşamaz. Onun diyor günahlarının sevabını bozduramaz. O kişi şeytandan gün boyu uzak kalır, korunur. Ya sabah namazından sonra konuşmadan on kere İhlas suresi oku ya. Günahları o günler daha fazla hiçbir sevap kazanamaz. Ne kadar sevap işlerse işlesin diyor, oradan aldığı sevabı geçemez.
Vasile İbni Eska radıyallahu anh kızı Esma radıyallahu anh'a şöyle anlatmıştır. Babam sabah namazını kılınca kıbleye doğru oturur. Güneş doğuncaya kadar hiç konuşmazdı. Ben bazı kere ona bir ihtiyacından dolayı bir şey söylerdim. O yine benimle konuşmazdı. Ben bir kere ona bu halinin sebebini sorunca o Resulullah aleyhisselatü vesselamın her kim sabah namazını kıldıktan sonra kimseyle konuşmadan yüz kere İhlas suresini okursa, o diyor İhlas suresini her okuyuşunda bir senelik günahı kendisi için bağışlanır dediğini işittim. Ve ben de o yüzden böyle yapıyorum dedi. Taberani El-Mucemil Kebir Heysemi'de geçer ya. Arkadaşım yani her şeye vakit ayırıyoruz. Her şeye vakit ayırıyoruz. Ama bunlar kendimiz için ya. Bizim için ha bunlar. Dikkat et. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Her kim yüz kere İhlas suresi okursa, estağfurullah, her kim her gün iki yüz kere İhlas suresi okursa, üzerine kalmış olan borç dışında elli senelik günah bile olsa onlardan silinir. Her kim uyumak istediğinde sağ tarafına yatar da yüz kere İhlas suresi okursa kıyamet günü olduğu zaman Allah Celle Celaluhu ey kulum sağ taraftan cennete girdi buyuracak. Tirmizi'de geçer. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Her kim bir gecede Zilzal suresi okursa, Zilzal okursa bu kendisi için diyor Kur'an'ın yarısına denk gibidir. Her kim Kafirun suresini okursa bu da diyor Kur'an'ın dörtte birine denk gelir. Her kim İhlas suresini okursa bu da diyor Kur'an'ın üçte birine denk gelir. Tirmizi. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Her kim elli kere İhlas suresi okursa Allah Celle Celaluhu onun elli senelik günahlarını affeder. Huzeyfe radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Her kim bin kere Kul huvallahu ahad okursa, yani İhlas suresi okursa canını diyor Allah Celle Celaluhu'dan satın almış olur ve cehennemden kurtulur. Suyuti El-Cami'ül Sair, Ahmet Ziyaettin El-Gümüşhanevi, Ramezül Ehadis. İhlas suresi normal bir sure değil arkadaşlar. İhlas suresi iman suresidir. İman. Kul de ki hu o Allah. Kul hu Allahu ahad. Allah birdir. Bitti ya. Konu kapandı kardeşim. Allah birdir. Ötesi berisi yok. Ondan başka ibadete layık hiçbir ilah yok. Haşa ve kella, ne doğdu ne doğurdu. Haşa ve kella. Ona denk hiçbir şey yok. Dikkat et. Tektir, birdir, ahettir, samettir. Allah Celle Celaluhu. İhlas suresi çok önemlidir, çok. Rabbim Celle Celaluhu bizi İhlas suresini ihlasla okuyanlardan eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.